Rahmetli babasını toprağa verdik. Alacaklılar 2 gün sonra kapıya dikildi. Hastaneydi, doktordu. Senetti, sepetti derken dünyanın borcu birikmiş. Mehmet'im sildi gözyaşlarını. Dikildi karşılarına. Herkese son kuruşuna kadar ödeyeceğim. Kimsenin hakkı bizde kalmayacak dedi. Gencecik daha. Memur maaşı ne ki? Yemedi, içmedi. 2 gün izinde bile gitti çalıştı. Hiç, hiç yüksünmedi ama. Mahallede boya işi mi var? Yük mü taşınacak? Kömür mü, eşya mı? 3 kuruş için vurdu sırtına yükü. Hem de hammal gibi çalıştı gizli gizli. Ha, utandığından değil ama.
Tamam.
Memuriyetine laf gelmesin. Öyle, öyle yorgun gelirdi ki eve. Kalkarım, giderim bir çorba kaynatayım diye. Döner gelirim. Uyumuş, yüzünde güller açmış ama. Bir görseniz, bir görseniz. Aynı, aynı şimdiki gibi. Mutlu, huzurlu, aynı. Kıyamam, kıyamam onu kaldırmaya. Koklarım, koklarım, koklarım. Üstünü örterim, yanına otururum, duamı okurum. Sabah olur ben olurum. Mehmet'im, Mehmet'im, annem, annem ne olur. Ne olur kurban olayım duanı okutma bana Mehmet'im. Hadi, hadi kalk. Annem gidelim evimize. Sen gene yat benim dizime. Kalk annem Mehmet'im. Ne olur kalk Mehmet'im.
Tamam, kalk. Tamam.
Yavrum, annem. Duanı okutma bana Mehmet'im. Kurban olayım okutma. Annem. Ne olur.
Alın aslanım, toparlanın hadi biraz.
Yok değil mi bir şey abi?
Yok oğlum, bekliyoruz işte.
Abi, Salih anne de yoruldu. Eve mi götürsek?
Nereye götürüyorsun? Bırakabilir mi?
O da doğru abi. Kafam kaldı.
Sabırlı olun biraz.
Eyvallah. Sağ ol. Mehmet'im be. Fidan gibi oğlan. Bak yüzüne için açılsın. Kimlere denk geliyor.
Sezgin gibi ite çakala. Olacak iş mi ya?
İki adımlık yer. Teknelere bakacağız, çıkacağız hesapta. Ulan git kendin. Ne gönderirsin gençleri bir başına. Çıkacaksa benim karşıma çıksın Sezgin. Sıkacaksa bana sıksın.
Sıkmadılar mı Mesut ha? Sana, bana, Hüsnü'ye. Var mı içimizde şu yoğun bakımda yatmayan? Hep beklemedik mi böyle birbirimizi?
Salih anne yine iyi dayanıyor. Kendi annemi düşünüyorum da.
Düşünme kardeşim düşünme. Allah vermesin de evlat başında beklemek düşünme.
Ayla. Yok bir değişiklik Ayla, aynı.
Sabaha mı uyandıracaklar? Ne diyor doktorlar?
Bekleyeceksiniz diyorlar. İyi geçmiş ameliyat ama bakalım işte.
Kurtulacak inşallah Rıza'cığım.
Sabaha biz de uğrayacağız baba.
Duydun mu Rıza'cığım?
Gelirsiniz canım, tamam gelirsiniz.
Bir şey isterseniz evden haber verin. Ali'ye de sorarsın.
Tamam tamam. Sorarım, sağ olun, tamam.
Anne ver. Babacığım, böyle zamanda da sorulmaz ama. Sen iyi misin? Yorma kendini ne olur.
Beni boş verin kızım, tamam. Çocuğa dua edin siz. İyi olsam ne olur, kötü olsam ne olur. Yeter ki Mehmet gözünü açsın. Hadi.
Mehmet. Mehmet. Annem. Mis kokulum benim. Bak. Bak ben geldim annem. Bak Mehmet amirin, arkadaşların. Onlar da orada. Mehmet. Mehmet sana dua ediyoruz. Bizi bırakmayın mı? Hele, hele buradan bir çıkalım Mehmet'im. Evimize gidelim. Bak anan sana neler yapacak Mehmet'im. Börek de açacağım. Sonra babana gideceğiz. Beraber. Epeydir gidemedik. Babana gidip... Ne oluyor? Ne oluyor?
Hanımefendi lütfen dışarı alalım.
Tamam. Annem, annem bırakma bizi Mehmet'im, bırakma annem, yapma.
Gel teyzeciğim. Buyurun. Buyurun gidelim.
Yapma oğlum, Mehmet'im ne oluyor? Bana bir şey söylemiyorlar.
Doktor. Geliyor mu doktor? Kalbi durmak üzere, iç kanaması hızlanmış olmalı.
Tansiyon değerlerine bakın. Adrenalin. Epey şarj et. Artır.
Hadi be oğlum.
Bir daha.
Yapacak bir şey yok. Örtelim üstünü.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, bakın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir defesi var, ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde bir sürü kazlar, yüreğim yanıyor, ciğerim sızlar, Yemen'e gidene alıyor kızlar. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Olmadı, olmadı. Olmadı, sana yakışmadı Mehmet'im. Ah Mehmet'im.
Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne
İyi bakın. Burayı unutmayın.
Salih teyze.
Daha önce kaybettiğimiz arkadaşlarımızı, bu toprağı unutmayın. Gideceğimiz yeri unutmayın. Bir evladı anasından ayıranı hiç unutmayın. Bir söz verin şimdi.
Söz baba.
Söz baba.
Bana değil. Burada yatan evlada. Mehmet'e verin sözünüzü. Bulun o Sezgin denen adamı. Oğlanın yattığı yerde kalbi soğusun hiç olmazsa. Bulun onu.
Çok derin uyuyorlar. Yorulmuşlar galiba.
Bu akşam da göremedim.
Sabahın köründe atarım ikisini de üstüne. Hasret gidersiniz artık canım. Hem ben de yarım saat fazla uyumuş olurum.
At vallahi canıma minnet.
<laughs> Tamam.
Salih Hanım'a gittim bugün. Duası vardı Mehmet'in.
Bizim de uğramamız lazım. İhmal etmeyelim de hatırlat bana Ali.
Tabii baba. Bizim çocuklar boş bırakmıyorlar zaten.
İyi, iyi.
Sorulacak şey değil de nasıl kadıncağız?
Kuş gibi kaldım bir başıma diyor. Köye dönecek herhalde. Yapamam buralarda Mehmet'im olmadan diye sayıkladı durdu.
Ne biçim hayat be. Mehmet'in katilini yakaladık bugün. İçimden açıp haber vermek geldi. Belki Salih Hanım'ın yüzüne söylemek. Sonra vazgeçtim. Ne değişecek o kadıncağız için? Mehmet geri mi gelecek yani? Acısına merhem mi olacak?
Biz bile sevinemedik ki baba. Adamı yakalarken küçük kız gitti arada.
Ne diyorsun ya?
Kalp dayanmaz vallahi. Ne zor iş Rıza. Hele böyle üst üste gelince.
Öyle. Ne yapalım canım? Ha, çocuklar kalkınca beni de uyandır Ali. Biraz sıkıştırayım. Özledim kerataları.
Tamam baba.
Hadi.
İyi geceler.
Merhaba.
Ah, hoş geldin müdürüm, buyurun.
Oturun, oturun, oturun. Hoş bulduk Rıza. Arkadaşlar, Mehmet'i şehit eden alçağı yakaladığınız için teşekkür ederim.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun müdürüm, görevimiz.
Görevimiz.
Yalnız işin bir boyutu daha var. Dün geceden beri telefonum susmuyor. Ankara Emniyet Müdürü, Müsteşar, Bakan Yardımcısı, kim varsa aradı.
Hayırdır inşallah.
Operasyonda küçük çocuğun ölümü basına yansıdı biliyorsunuz. Yani yakında soruşturma gelecektir.
Ne diyorsun Arif sen?
Adam kendi kızını ateşin ortasına attı.
Biliyorum Rıza. Ama bunları müfettişe de anlatmanız gerekecek.
Ha, bir müfettişimiz eksikti.
Olacak iş değil ya.